Ben çok hızlı olmaya çalışacağım. Bildiğiniz üzere bunlar hep D C yedirebiliyor. Bu Knight Online zaten genel bir sorun. Buna yapacak hiçbir şey yok. Yıllardır boşuna demiyoruz Bug Online. Ama seviyoruz işte. Yapacak bir başlayalım. Aha vallahi kabul etti. <laughs> Senin bıçağına kurban. Devam. Aha. Şu yazıyı görmeyeli o kadar uzun zaman oldu ki. Gerçekten insan bir duygulanıyor yani. Aha. Kız belirdi burada. Yardım edeceğim gülüm, yardım edeceğim. Hadi bakalım, bismillah deyip başlayalım. Evet, başlayalım. Şimdi dostlar şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Tabii her şey aynıysa öncelikle şu görevleri tek tek alacağım. Light'ımız vardı değil mi? Doğru. Bunları tek tek alacağım. Ve sonrasında şurada birazcık worm keseceğim. Yaklaşık bir yirmi otuz kırk kadar wormları toplayacağım. Tabii izin olursa. Yeni server diye çok kullanıcı var sanırım, bilmiyorum. Hani server'ın hiçbir durumunu bilmiyorum şu an. Ee, o yüzden herhalde serimiz biraz yavaş ilerleyecek. Ama olsun. Yani ilerlesin de nasıl ilerlediği bir önemi yok açıkçası. Şuradan beleş bufflarımızı alalım. E, bildiğim kadarıyla, yani hatırladığım kadarıyla otuz level'e kadar bu bize beleş veriyordu. Ah canım, sen gene mi geldin? Halledeceğiz, halledeceğiz. Gereksiz her şeyi kapatalım. Bu arada e, serimiz çok yavaş ilerleyeceğinden dolayı hiçbir şekilde bir kuruşu bile ziyan etmeyeceğiz. Mümkün mertebe bir yangı bile toplayacağız. Gate'lerden ışınlanmayacağız. Bu niye bize zor çıkar? Ha, bu şey doğru. Şurada bir on on beş level olalım. Ondan sonra tekrardan köyümüze dönek. Ben bir Evet dostlar, hızımı alamadım. on level yapacaktım normalde. on iki level yaptım. Bu elli beş tane e, elma bize yeter. Burayı hem de e, lüferi bize çıkartır. Bu arada şunlardan düştü. E, bunun ederi olur mu, satılır mı, satılmaz mı bilmiyorum ama bunu satmayacağım. Sandres'e satmayacağım. Bu kalsın. E, bu gibi itemler de düştü mesela. Bunlar hep Build bulcanlardan düştü. Bunları basacağım. Bunu basmayacağım. Bu, buna gerek yok. Ee, onun dışında da bir tane Old Dagger aldık bosslardan. Fare boss'undan. Ve bir de şu item gelmiş. Feather of Hellfire Dragon. Ee, şu arkadaşa soktum, sordum. <laughs> Victoria diye. Gerçekten çok iyi niyetli, çok e, samimiyetine güvendiğim bir insan. Diyor ki gel diyor elli dokuza kadar arkadaş kasacağım, seni de kasayım. Ben gerek olmadığını söyledim. Hani birazcık zevkini çıkara çıkara bu işi yapalım istiyorum. O yüzden şimdilik yavaş ilerleyeceğiz. Ee, bunları komple Sandres'e satıyorum. Bunlar da güzel para veriyor bu arada. D C Pre ile yanılmıyorsam yedi buçuk K falan veriyordu bu. Güzel parası var. Bir de bu çıktı ama bunun bilmiyorum bunun değeri olur mu olmaz mı ama iki yüz yetmiş altı yank vereceğine vermesin daha iyi. Onu bekletiriz. Depomuza koyarız. Şimdi ise buradan görevleri alalım. İlk başta başlarken beş tane görevimiz vardı. Onları almıştık. Hem teslim edelim bunları. Güzel. Hem de yeni görevler için bunlara başvuralım. Alalım yavaştan görevlerimizi. Ve sonrasında da bitirmek için bunların hepsini yapalım.
Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın handan, bırakın candan. İste babandan, belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yandan. Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın handan, bırakın candan. İste babandan, belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yandan. Onca yıl yaptı ne olmadı mı boz, yine girmedik mi top ten'e, denedik çabaladık ve durmadık, bıkmadık yıkmadık.
Bu arada dostlar, bilmeyenler için de söyleyeyim. Hani ben de yeni bir öğrendim bu bilgiyi. Ee, bu kardeşimize geliyoruz. Şu item bütün slotlardan atıyormuş. Günde on tane biriktirip bir sefer hakkımız varmış bunu kullanmak için. Ee, bu arkadaşın ikinci sekmesine geliyoruz. Feather of Hellfire Dragon. Buna basıyoruz. Ne vereceğini gerçekten ben de bilmiyorum. Yes dedim. Antiquit'in şeyi verdiğini söyledi. Ne vermiş bize? Gem of Contribution. İyi de bu bize lazım olmaz ki. Bu yaklaşık bir yirmi gün sonra, şey tövbe on gün sonra falan lazım olabilir ama bu şimdilik envanterimizde yer kaplamasın. Bu arada bu S V S C'yi de buradan atalım. Hatta kullanalım şu anlık. Kalsın böyle. Bunu taktık. Bunu Sandres'e atacağız. Bu çıkmıştı slottan. Bir de ok almıştım. Bunu ise bu kardeşimizin görevi vardı Hepa'nın. Onu da kullanacağız. İki tane kekon alacağız. Bak işte elmaların faydaları. Elmayı stokladığımızda hiç bunlara gerek kalmıyor. Tak bunları takalım. Bu görevi yapmasak da olur ama yapmayacağım ya. Bu görevi yapmayacağım. Gerek yok. elli K veriyormuş. Güzel. Poison damage. Bunu da yapalım ama hatırladığım kadarıyla e, şu hanımefendinin Mina mıydı? Hayır. Aynen şu hanımefendinin bir tane görevi vardı. Bu görevden bize e, onun istediği kağıdı veriyordu. Şimdi boş boşuna almamıza gerek yok. Buradan devam edelim.
Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın handan, bırakın candan. İste babandan belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yandan. Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın handan, bırakın candan. İste babandan belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yandan. Onca yıl yaptı ne olmadı mı boz, yine girmedik mi top tene, denedik çabaladık ve durmadık, bıkmadık yıkmadık kimsenin rüyasını, hayalini, hislerini, seslerini. Allah verir işte, yetenek işidir bu.
Onunla buna olmaz, git bir hocaya sen üflet kendini, sesini, trendini, derdini, ferdini, üflet hadi hepsini. Dünü sidiklisi oldu bizim başa rapçi. Sokaklardan gelmiş onun asıl işi cepçi. M C mi bekçi geliyor kaç lan, hiç yok deme bizde tarz var çok. Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın handan, bırakın candan. İste babandan belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yandan. Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın handan, bırakın candan. İste babandan belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yandan. Hadi koçum yoluna git lan yoluna, pis değil pislik bir bok yapamazsın sen. Rap yapan herkese saygımız var çok. İstanbul, İzmir hepinize respect. Almanya'dan tut da Hollanda'ya destek. Hobi değil abin bu iş bana meslek. Esnek olmaya çabalayın hepiniz. Biliyorum bu da nerede çıktı da ersiniz. Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın handan, bırakın candan. İste babandan belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yandan. Kitabın kabına bakmadan sevmemek olmaz dostum.
Arkadaşlar göreve gider gidip gelirken Logos denk geldi. Güzel, mükemmel oldu bizim için. X P yapalım. Ee, en azından buradaki X P'miz biraz daha yüksek yüksek gelir. Hey maşallah. Güzel. <laughs> Devam. Ve dostlar ilk M S'mizi e, bu gavatlardan alıyoruz. Şey, e, gavutlardan alıyoruz. Hadi bakalım. İlk M S'miz hayırlı uğurlu olsun. Dostlar ikinci M S'mizi de alıyoruz. Daha çok geçmedi bu arada. Ee, burada duruyordur. Hatta drop'u durmuyormuş. Yani beş dakika geçti geçmedi. İkinci M S drop'umuzu da alıyoruz. İlginç. Gayet güzel. Burada biraz farmlamayı düşünüyorum açıkçası. Çünkü içinden çıkan itemler yaklaşık beş K değerinde. E, keşke premiz olsa. Premiz olsaydı o zaman yedi buçuk K olurdu. Ve gerçekten coins de bizi idare ederdi. Zaten masrafı yok, bir şey yok. Burada biraz kendimize coin kasalım. En azından biraz daha farmlı bir giriş yapmış oluruz.
Bir tane artı yedi çıkardık. Şu da on K'dan yirmi K'ya gider. Bunlara basacağız. Upgrade'den yüzümüz gülmeyecek belli oldu. Bu kadar şey de boşa gitti. Farmımız belki boşa gitmedi ama iki tane M S aldık sonuçta. Abi bunu depoya koyacaktım unuttum. Neyse koyarız. Onun dışında artık görevleri yapmaya başlayalım. Dostlar şimdi G M bir şey paylaştı. otuz Ağustos Zafer Bayramı için yüzde otuz X P günü varmış bugün saat on bire kadar. Güzel, işimize gelir. Severiz böyle etkinlikleri. Ama bunu, bu çarı yaklaşık kırk beş level, kırk altı level gibi bırakmayı düşünüyorum. Evet, çünkü yapmam gereken bir farm slotu var. Megatron bilirsiniz. Oradan V D drop'u olduğunu biliyorum. Biraz uğraştıracak ama olsun. Ee, şu an bizim için bir yan bir yandır bildiğiniz gibi.
Emek vererek bir yerlere gelmeye çalışacağız. Oyundan full şekilde zevk almaya bakacağız. O yüzden e, bu tür sabırlı işlere de katlanacağız mecburen. Bunu yaptım yapmadım davası olmayacak. En azından içimde kalmayacak. Maradon'daki görevlerimiz bitti. Yani Maradon derken birinci köyün görevleri bitti. Şimdi Folk'a gidiyoruz. Folk'ta da diğer görevleri tamamlayıp ondan sonra Lüfer'e ışınlanıyoruz en seri şekilde. Envantere gelen ufak tefek malları depoya koydum. Onu da hemen göstereyim sizlere. İşte bu çıktı. Orc Watcher görevini yaptım. yirmi beş biraz daha orada takıldım. yirmi beş tane de bu kutumuzu depoladık. Güzel oldu. Şimdi pazarlık olarak üç tane itemimiz var. Bunu toplayınca yani, e, bunlar toplu bir şekilde satmayı düşünüyorum ve hatta kalsın şu anlık. Belki ileride bize lazım olur. Dostlar, programda bir sıkıntı olmuş. E, o yüzden sesimiz cızık cızık geliyordu. Bu yüzden sesi sonradan kaydediyorum. E, bu tarafta anlatmak istediğim şey Lüf-, e, Lüfer'e geçme zamanımız gelmiştir. Maradon'daki bütün görevleri bitirdik. Sadece o sarı olan, e, soru işareti olan görevi yapmadık. Onlar, o da HEPA'nın şeyiydi, göreviydi. Biliyorsunuz işte o bir yararı olmayan görev. Onu yapmadım sadece. E, bu <laughs> sıkıntıdan dolayı sesi sonradan ekliyorum. Evet dostlar, birinci bölümün sonuna geldik. E, bu bölümde ne yaptık? Ufak tefek upgrade'ler yaptık. Çarımızı kırk level'e kastık ve Lufer'e, e, hazırladık. Artık Maradon'da işimiz kalmadı. İkinci bölümde Lufer'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.